Sen olduğunu biliyorum. Ne olur konuş benimle. Lütfen. Lütfen yüzünü dön bana. Ben yıllarca rüyamda gördüm seni. Annemin gösterdiği resimlerden. Yüzün hep bulanıktı. Sana ne zaman yaklaşsam, ne zaman baba demek gelse içimden, ne zaman sarılacak gibi olsam hep uyandım. Şimdi buradasın. En mutlu günümde gelmişsin. Neden geldin, neredeydin, neler yaşadın diye sormuyorum baba. Sadece yüzünü göster bana. Hiç olmazsa bu defa uyanmadan görebileyim seni.